Merhaba dostlar, ben Mert. Bugün Elite'in 4. sezon incelemesiyle karşınızdayım. 4. sezon geçtiğimiz gün çıktı. Bu video yayınlandığı zaman muhtemelen 1-2 gün sonrası olacak. Ama Elite'in 4. sezonunu izledim. Öyküleri de izledim. Öykülerle alakalı video kartlardan ve videonun sonunda bulabilirsiniz. Kanalda mevcut bu video. Orada Carla'dan falan filan hepsinden bol bol bahsetmiştik zaten. Ve biraz beni hayal kırıklığına uğrattı çünkü Carla'nın gelmemesi beni bir tık üzdü. Buradaki hem Carla hem de birazcık da Lou karakterinin karışımı olan bir Ari karakteri eklemişler. Yeni karakterlerimizden bir tanesi bu. Ve bu karakteri iki tane ana başrolümüzün Samu ve Guzman'ın ortasına koyarak bir ona bir ona top gibi sektirmişler karakteri. Yani bu sezon birazcık daha mı açıktı yoksa bana mı sadece öyle geldi? Gerçekten emin olamadım. Çünkü önceki sezonlara nazaran birazcık daha dozajı arttırmışlar sanki. Farklı konulara da girmişler burada. Mesela ilk 3 sezonda olmayan lezbiyenlik hikayesine burada bir yeni ufuk açmışlar. Üçlü hikayesini farklı bir noktaya evirip erkek üçlüsüne çevirmişler. Onun dışında iki karakterin tek bir kıza aşık olması, tek kızın iki erkeğe aşık olması falan filan, bu hikaye aklına farklı farklı dallara çok girilmiş. Bu arada 5. sezonda gelecek dizinin 5. sezonla alakalı da bu sezon sadece birinci dönemi gösterdiler. 4. senenin ilk dönemini izledik. İkinci dönemi de izleyeceğiz ama burada Guzman'la şey olmayacak galiba anladığım kadarıyla. Ander olmayacak gibi duruyor. Finaldeki gidişlerinden öyle anladım ve Samu'yla Ari arasındaki tekrar yakınlaşmayı ve aralarındaki o bağın tekrar kurulmasını falan izleyeceğiz muhtemelen 5. sezonda. Ben öyle hissettim en azından. Sonrasında bu yeni katılan Philip karakterinin hikayesini izleyeceğiz muhtemelen. Ve bu öldürülen neydi herifin ismi? Hemen bakalım. Armando karakterinin ölümüyle alakalı sırrı falan filan deşecekler bence. 5. sezonun ana hikaye pilotları bu olacak ve muhtemelen de Omar ve neydi çocuğun ismi? Patrick arasındaki yeni aşk hikayesini falan da izleyeceğiz muhtemelen. Rebecca var tabi. Mencia ile aralarındaki hikaye. Mencia'nın ailesi de öğrendi her şeyi. Oraları falan derinlemesine girecekler 5. sezonda bence. 5. sezonda merakla bekliyorum. Elite her ne kadar Carla olmasa da, ana aşkım, bebeğim, üzümlü kekim olmasa da yine keyifle izleyebileceğim bir sezon oldu 4. sezon. Özlemişim karakterleri. Guzman'ıdır, Samu'sudur. Samu'yu bile özlemişim. Ama bu sezonda birazcık bu Guzman aşkımdan, Guzman karakterini sevmemden dışına çıkarak Guzman'ı bu sezon birazcık itici buldum. Öyle de yapmaya çalışmışlar. Samuel'e karşı olan hal hareket tavırları beni bir tık yordu. İlk sezona çok fazla döndürmüşler Guzman karakterini. Oralar biraz beni yordu açık konuşmak gerekirse. Onun dışında Patrick, Ander ve Omar üçlüsündeki bu iki arkının çok gereksiz olduğunu düşünüyorum. Yani sadece İlk sezonlarda Carla, Polo ve neydi bizim şey çocuğun ismi, diğer abimizin yaptığı şeye bir farklı bakış açısı getirmeye çalışmışlar falan. Bana çok hitap etmeyen şeyler olduğu için beni çok sarmadı sahneler ve biraz gereksiz buldum açık konuşmak gerekirse. Kendimce düşünüyorum. Homofobik değilim. Teşekkürler. Neyse, buradaki bu üçlü muhabbetine çok değinmişler. Geçtiğimiz sezonlarda işte dediğim gibi Carla, Polo hikayesindeki ne yakın bir şekilde işlemişler. O yüzden çok oradaki hikaye arkı bence çok oturmamış. Çok hızlı gelişiyor hikaye bence. Shane Patrick'in o üç ikiliye dahil olması çok böyle damdan düşer gibi. Ona ufak bir açıklama getiriyorlar işte. Geçmişinde araba kazası, annesini kaybetmesi falan filan. Bu Mencia buradaki bu karakterler arasında en çok böyle göze batanlardan bir tanesi. Çünkü sezon boyunca yaptığı bütün saçmalıklar aslında ana hikayeyi etkileyen şeyler. Armando ile tanışması falan filan gibi hikaye arkları, Rebecca ile ilişkisi, annesinin Rebecca'nın öğrenmesi falan filan. Buradaki ana hikaye kurgularından bir tanesi Mencia olmuş ve Rebe ile arasındaki tatlı uyumu sevdim ben. Yani o ikili arasındaki güzeldi bence uyum ve birazcık böyle Rebe'nin erkeksi tavırlarına yakışır bir karakter olmuş Mencia. Birazcık da korumaya, kollamaya muhtaç bir karakter gibi duruyor. Burada Omar Ander arasındaki ilişkide de böyle bir şey sezdim. Omar birazcık da koruyup kollamayı seven bir, hani böyle bana muhtaç olsun kafasını seviyor ama Ander birazcık daha free bir karakter. Omar o dönemlerde ona bakıp ona kollayıp ona işte zamanında da bu şey konularında falan birazcık daha açık olduğu için şimdi böyle Ander'in birazcık daha açılması Omar'ı bir tık rahatsız etti bence. O yüzden ilişkilerim bu noktaya geldi diye düşünüyorum ben. Onun dışında Nadia'yı gördük bu sezonda. Göreceğimizi çok düşünmüyorlardı ama fragmanda göstermişlerdi. Bayağı da ilk 4 bölümde izliyoruz Nadia hikayesini ve Guzman'la aralarındaki ilişkinin nasıl bittiğini izliyoruz aslında. Bu hikayeler kısmından buraya gelen bir hikaye arkı olmuş. İlginç bence. Sonra böyle bir 6. bölüm açılıyor ve yani bir Samu'yla bir şeyle Ari'nin Guzman'la seviştiği bir sekans var. Çok iyi çekim yapmışlar. Yani çok başarılı çekim sahnesi. Kamera bir dönüyor orada, bir dönüyor orada, bir döndürüyor, bir yatırıyor, bir kaldırıyor falan. Bu pandemi döneminde gerçekten ilaç gibi sahneler. Neyse, çok uzatmayalım burayı ama Ari karakterinin birazcık bence zorlama bir karakter olduğunu düşünüyorum açık konuşmak gerekirse. Ana geleceğim nokta burasıydı. Yani birazcık da böyle kontrol manyağı, ilgi meraklısı falan böyle oraları Lou'ya benziyor ama biraz sosyetik falan böyle. Oraları da Carla'ya benziyor. İki karakteri böyle vurdurmuşlar ve Ari çıkmış gibi duruyor. Birazcık daha marjinal olmaya çalışan bir tip falan ama iki çift kişilikli, alkol aldığı zaman farklı davranıyor falan, böyle ilginç bir karakter yaratmaya çalışmışlar. Saygı duyuyorum. Ama bana hitap etmiyor Ari karakteri yani açık konuşmak gerekirse. Çünkü kısa saçlı kadınlardan hoşlanmıyorum. Sadece tek <laughs> sebebi bu. Böyle mi bakmam gerekiyor diziye bilmiyorum ama Carla'dan sonra çok bana hitap etmedi.
Burada güzellik olarak Mencia bence bir tık daha önünde güzellik olarak. Fiziksel olarak ne konuşuyoruz biz şu an ya? Neyse. Hikayeye dönecek olursak ana hikaye arkamız aslında Ari'nin ölüp ölmediği üzerine kuruluydu. Her sezon olduğu gibi yine böyle bir gizem polisiye katmışlar hikayeye. Burada da Ari öldü mü ölmedi mi hikayesine bağlanıyor ve sonrasında Mencia'nın yaptığı hatalar zincirinden sonra Armando'nun Ari'yi dövmesini ve sonrasında Guzman'ın Armando'yu öldürmesi hikaye arkını işliyorlar. Bence güzel işlediler. Bir tık bence az kalmış bu gelecek kısımları. Oraları birazcık daha arttırabilirlermiş ama genele baktığım zaman akıcı güzel bir iş olmuş bence. Öncesinde Atiye'yi izlediğim için de bana böyle gelmiş olabilir. Çünkü Atiye'yi izledim ve acayip sıkıldım. Yani inanılmaz sıkıcı bir iş olmuş. Onun da inceleme videosu gelecek. Genel itibariyle ben 4. sezonu çok beğendim. Yani o aralarda kurulan didişmeler, Samu Guzman arasındaki o didişmeyi falan da bence güzel yansıtmışlar. Karakterlere bakış açınıza göre farklı yorumlanabilecek şeyler de var ama genel perspektifte baktığım zaman bence gelecek kısımları, o polisiye kısımları biraz zayıf kalsa da ana o birbirleriyle takılma kısımları, öğrenci kısımları, karakterlerin birbirlerinin hikayelerini ilerletme kısımları hoşuma gitti benim. Onun dışında Kayata ilişkisi vardı Philip'le ve Philip'in birazcık bence sapık olduğunu konuşmamız gerekiyor. Bayağı sapık, bayağı röntgenci bir ibne yani kendisi. Kraliyet soyu falan filan diyorlar ama sonra onun birazcık da hikayesi çıktı. Onu muhtemelen 5. sezonda işlemeye devam edecekler ama Kayata'ya olan bir takıntısı var. Aşık olmuş Kayata'ya ama kendine hakim olamıyor cinsel konularda falan ve geçmişte de bunlar başına dert açmış. Bu hikaye arkını muhtemelen önümüzdeki sezonda işleyeceğiz bence ve Philip hikayesi önümüzdeki sezonda baş hikayelerden biri olabilir ve Polo'nun yaptığı gibi bir hikaye arkı işletebilirler aslında. Philip öldü ve neden öldüğünü falan filan böyle işleyebilirler. Onu da merakla bekliyorum. Genel olarak dediğim gibi hikaye arkları böyle ama genel olarak benim hoşuma gitti. 5. sezondan sonra muhtemelen bu gruba komple veda edeceğiz ama 4. sezon dediğim gibi genel itibariyle beğendim. Sizler neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.